Hiç tanımadığınız birinin size bakışlarındaki o garip sıcaklığı fark ettiniz mi? Sanki size bir şey söylemek istiyor ama ağzından tek kelime çıkmıyor. Peki bu bir şey gerçekten de bir ilgi olabilir mi? Günün sorusu. Hiçbir kadının size ilgisini sonradan fark ettiğiniz bir an oldu mu? Cevabınızı yorumlara yazın. Bu arada eğer bu videoyu beğenirseniz sadece stoacı yol yazmanız bizim için yeterli olur. Kadınların ilgisi doğrudan gelmez. Çoğu zaman dolaylıdır. Bir kadının sana ilgisi varsa bunu yüzüne karşı söylemek yerine davranışlarıyla belli eder. Ama o davranışlar da çoğu zaman dikkatle izlenmediği sürece fark edilmez. İşte bu yüzden bugün ilginin işaretlerini değil, gerçekten derin duygular besleyen bir kadının senin önünde mutlaka yaptığı şeyleri konuşacağız. Bu videoda romantik bir hayale kapılman için değil, gerçekleri daha net görmen için konuşacağız. Çünkü kadın psikolojisi sanıldığından çok daha sezgisel ama aynı zamanda tutarlı ipuçları verir. Yeter ki sen bakmasını bil. Bu ipuçlarını görmek seni daha kontrollü, daha sağduyulu yapar. Özellikle otuz yaş ve üzerindeysen, duygusal iniş çıkışlarla değil, açık sinyallerle hareket etmeyi öğrenmelisin. Kanalımız Stoacı Yol, ilişkilerde mantığı, içsel disiplini ve insan doğasını anlamayı amaçlıyor. Bu videoda da tıpkı diğerlerinde olduğu gibi gözlemlere, psikolojiye ve yaşanmışlıklara dayalı örneklerle ilerleyeceğiz. Kendi hayatınla örtüştürebileceğin şeyler duyarsan yorumlara yazmayı unutma. Şimdi başlayalım. Göz teması, insan iletişiminde en temel ve en güçlü sinyallerden biridir. Bir kadın seninle konuşurken ya da konuşmadan bile sık sık göz göze geliyorsa bu sadece bir refleks değildir. Özellikle bakışları kısa süreli değil de birkaç saniye sürüyorsa, ardından başını hafifçe eğiyor ya da gülümsüyorsa burada duygusal bir yakınlık ihtimali oldukça yüksektir. Bu tür göz teması bir güven belirtisidir. Karşısındaki kişiye kendini açtığını, onun yanında rahat olduğunu gösterir. Şunu da belirtmek gerekir. Her göz teması ilgi demek değildir. Ama sık sık tekrar eden, özellikle senin farkında olduğunu belli eden bir bakış varsa orada bir anlam aramak yerindedir. Örneğin bir iş ortamındasınız. Toplantı sırasında etrafınızda birçok kişi var ama o konuşan herkes arasında özellikle sizin tepkilerinize bakıyor. Siz bir şey söylediğinizde gözlerini size çeviriyor.
Bu durum zihninde size daha fazla yer ayırdığının açık bir göstergesidir. İlgi duyduğu kişiyi takip etmek, onu okumaya çalışmak kadınların farkında olmadan yaptığı davranışlardandır. Bir diğer örnek sosyal bir ortamda olabilir. Kalabalık bir masadasınız diyelim. O sizinle doğrudan konuşmuyor olabilir ama ne zaman gözünüzü çevirseniz onun bakışları size denk geliyor. Bu bir defa olur, iki defa olur. Ama beşinci, altıncı defada artık bunun fark edilmesini istiyor olabilir. Yani aslında onun sessiz ama net bir buradayım deme şekli olabilir bu. Kadın psikolojisinde göz teması çoğu zaman sözlerden daha önce gelir. Çünkü bir kadın ilgisini belli etmek ister ama çoğu zaman ilk adımı atmak istemez. Bu yüzden ilgisini göz temasıyla gösterir. Bu onun için hem güvenli hem de zarif bir yoldur. Bu noktada dikkat etmen gereken şeylerden biri de onun göz temasına nasıl karşılık verdiğindir. Eğer ilgisiz, soğuk ya da fazlasıyla mesafeli tepkiler verirsen o da geri çekilecektir. Ama göz temasıyla karşılık verir, hafifçe gülümsersen bu iletişimi güçlendirebilir. Unutmamak gerekir ki kadınların çoğu duygularını doğrudan değil, dolaylı yollarla gösterir. Bu nedenle göz teması onların ilgilerini ifade etmek için en sık başvurduğu araçlardan biridir. Gözlerinden gelen mesajı doğru okumak sana karşı hissettiklerini anlamanda ilk adım olabilir. Bir kadın sen konuşurken hiçbir şey demeden sadece hafifçe gülümsüyorsa bu küçümsenecek bir detay değildir. Bu onun söylediklerine sadece kulak verdiğini değil, aynı zamanda sana duygusal olarak yaklaştığını da gösterir. Çünkü insanlar dinledikleri kişiye karşı bir yakınlık hissettiklerinde o kişiyi onaylayan ya da destekleyen beden dili sergilerler. Bu sessiz gülümseme, farkında bile olmadan yapılan bir duygu yansımasıdır. Bu gülümsemeyi anlamak için iki şeyi gözlemlemelisin. Gülümseme doğal mı yoksa zoraki mi görünüyor? Ve bu gülümseme sen bir şey anlattığında mı ortaya çıkıyor yoksa başkaları konuşurken de aynı tepkiyi veriyor mu? Eğer sadece sen konuşurken bu ifade ortaya çıkıyorsa burada sana yönelik özel bir duygu var demektir. Örnek verelim. Günlük bir sohbet sırasında basit bir şey anlattın. Diyelim ki geçen hafta yaşadığın bir market deneyimini. Konu çok basit olmasına rağmen o sessizce gülümsedi, gözünü kaçırmadı ve hatta sen cümleyi bitirince hala yüzünde o gülümseme duruyordu. Bu anlattıklarınla değil, seninle ilgilendiğini gösterir. Çünkü insan hoşlandığı kişiyi izlerken daha yumuşak ve dikkatli bir yüz ifadesine bürünür. Bu sessiz gülümseme aynı zamanda bir tür onaydır.
Seni dinliyorum ve söylediklerin bana hoş geliyor demenin kelimesiz yoludur. Kadınlar bu tür duygusal işaretleri genellikle bilinçli bir şekilde yapmazlar. Bu yüzden de en güvenilir sinyallerden biridir. Ayrıca şunu unutma. Kadınlar güvendikleri, yanında rahat hissettikleri erkeklerin yanında daha sık güler ve bu gülümseme içten olur. Eğer senin yanında doğal, kasılmadan bir gülümseme sergiliyorsa bu onun sana karşı duvarlarını biraz olsun indirdiğini gösterir. Ancak bu işareti yanlış okumamak da önemli. Bazı kadınlar sosyal olarak nazik olmak için de tebessüm edebilir. Bu yüzden sadece bir defalık bir gülümsemeyle karar verme. Ama bu davranış tekrar ediyorsa o seni dinlemekten keyif alıyor ve belki de daha fazlasını istiyor olabilir. Bu tür ince sinyalleri fark etmek ilişkilerde sağlam bir okuma yeteneği geliştirmeni sağlar. Çünkü ilgiyi doğrudan ifade etmektense bu şekilde yansıtan bir kadın seni yokluyor olabilir. Bir kadın kalabalık bir ortamda sana yakın oturmayı ya da ayakta durmayı tercih ediyorsa bu tamamen bilinçsiz bir yönelim değildir. İnsanlar içgüdüsel olarak kendilerini güvende ve rahat hissettikleri kişilere fiziksel olarak yakın dururlar. Kadınlar da ilgilerini kelimelerle değil, mesafeyle ifade eder. Eğer sana doğru çekiliyorsa bu sadece bir yer seçimi değil, duygusal bir sinyaldir. Diyelim ki bir arkadaş grubundasınız. Masada ya da odada birçok boş yer var ama o gelip senin yanındaki sandalyeye oturuyor. Belki de sadece hafifçe sana doğru eğiliyor. Omuz hizasını seninkine yaklaştırıyor. Bunlar rastgele davranışlar gibi görünse de aslında duygusal yakınlık kurma isteğinin fiziksel yansımalarıdır. Bir başka örnek iş yerinden olabilir. Çay molasında herkes farklı yerlere dağılırken o gelip sessizce senin bulunduğun noktaya yaklaşıyor. Hatta bazen konuşmasa bile varlığıyla orada duruyor. Bu davranışın ardında çoğu zaman bir ilgi vardır. Çünkü kadınlar ilgi duydukları kişilerin yanında bulunmayı bir tür bağ kurma fırsatı olarak görürler. Burada dikkat etmen gereken şey onun fiziksel yakınlık kurma tercihinin tekrarlı olup olmadığıdır. Bir defalık bir tesadüf olabilir ama birden fazla kez farklı zamanlarda senin yanında durmayı ya da oturmayı seçiyorsa bu bilinçaltı bir yönelimi gösterir. İlgi bazen konuşmaktan değil, aynı ortamda kalmayı seçmekten anlaşılır. Ayrıca kadınlar genellikle kişisel alanlarına çok dikkat eder. Eğer sana normalin ötesinde bir mesafeyle yaklaşıyorsa bu bir güven göstergesidir. Seni kendi konfor alanına dahil ediyor demektir.
Bu her kadının herkese yaptığı bir şey değildir. Fakat burada da dikkatli olman gerekir. Yakın durmayı sosyal bir alışkanlık olarak yapan insanlar da vardır. Bu yüzden bu sinyali ancak diğer işaretlerle birlikte okursan anlamlı hale gelir. Örneğin bu fiziksel yakınlığa bir de göz teması ve gülümseme ekleniyorsa o zaman ilgiden emin olabilirsin. Bu davranışı fark ettiğinde sen de hafifçe karşılık verebilirsin. Mesafeyi korumak yerine doğal ve rahat bir beden diliyle orada bulunmaya devam etmen, onun yaklaşımını desteklediğini gösterir. Bu da aranızdaki bağı güçlendirebilir. İlginç ama doğru. Bazı kadınlar bir erkeğe olan ilgisini doğrudan göstermek yerine onunla hafif alaycı bir dille konuşmayı tercih eder. Bu aslında dikkat çekme ve yakınlık kurma yollarından biridir. Eğer bir kadın seninle konuşurken kelimelerinle, davranışlarınla ya da tarzınla dalga geçiyorsa ama bunu sert bir şekilde değil, gülümseyerek, sıcak bir ifadeyle yapıyorsa bu seninle ilgilendiğinin bir göstergesi olabilir. Kadın psikolojisinde bu davranış şakalaşarak sınır test etme olarak tanımlanır. Sana sınırlarını gösterir, nasıl tepki vereceğini gözlemler. Aynı zamanda seninle duygusal bir zemin kurup kuramayacağını tartar. Çünkü alaycı bir iletişim şekli düz konuşmadan daha samimi ve doğaldır. Ve genelde kadınlar bu yöntemi güvendikleri ve ilgilendikleri erkeklerle kullanır. Örneğin senin kıyafetinle ya da konuşma tarzınla ilgili küçük bir espri yapar. "Bugün bayağı ciddi gelmişsin, toplantıya mı gidiyorsun yoksa?" gibi. Bu cümle görünürde bir eleştiri gibi durabilir ama tonlama ve mimikler her şeyi değiştirir. Eğer bunu söylerken gülümsüyorsa, göz teması kuruyorsa ve ardından senin tepki vermeni bekliyorsa burada net bir etkileşim kurma niyeti vardır. Bu tür alaycı cümleler aslında bir nevi davettir. Kadınlar bu şekilde erkeğin de şakalaşmaya açık olup olmadığını, kendilerini nasıl hissettirdiğini test eder. Eğer sen de bu durumu ciddiye almadan aynı dozda esprili bir yanıt verirsen bu onun için olumlu bir işaret olur. Benimle aynı frekansta diyebilir. Ama dikkat! Bu tür alaycılık eğer kırıcı, aşağılayıcı ya da sürekli eleştiri halindeyse bu ilgiden çok başka bir sorunun işareti olabilir. Buradaki fark bu davranışın nasıl yapıldığı ve sana nasıl hissettirdiğidir. Eğer kendini hafif utanmış ama aynı zamanda gülümserken buluyorsan doğru yerde duruyorsun.
Kadınların çoğu doğrudan senden hoşlanıyorum demez. Bunun yerine iletişimde eğlenceli, hafif çatışmalı ve dikkat çekici yollar denerler. Seni biraz sinirlendirip sonra güldürmek, duygusal bir bağ kurmanın çok kullanılan yollarından biridir. Bu gibi küçük sözlü dokundurmalar aranızdaki elektriğin yavaş yavaş oluştuğunu gösterir. Bu noktada önemli olan senin bu oyunu fark edip katılıp katılmadığındır. Çünkü o çoktan katıldı. Bir kadın sana karşı duygusal bir ilgi duyuyorsa, bunu bazen dolaylı ama etkili bir yolla dışa vurur. Seni başkalarıyla kıyaslayarak. Bu davranış çoğu zaman masumca bir sohbet gibi görünür ama altında güçlü bir mesaj barındırır. Seni diğer erkeklerden farklı görüyorum. Acaba sen bunu fark ediyor musun sorusunun bir dışa vurumudur. Bu kıyaslamalar genellikle şu şekilde olur. Senin gibi düşünen çok az erkek var ya da çoğu erkek senin kadar sabırlı değil gibi cümleler. İlk bakışta bu sözler sadece gözleme dayalı yorumlar gibi durabilir ama aslında seni zihninde konumlandırmaya çalıştığını gösterir. Senin yerini netleştirmek, seni diğerlerinden ayırmak istiyordur. Bazen bu kıyaslamalar daha pasif bir şekilde ortaya çıkar. Örneğin senin yaptığın bir hareketi daha önce yaşadığı bir deneyimle karşılaştırır. Bunu genelde kimse yapmazdı, şaşırdım der. Bu cümlede asıl dikkat çekici olan seni olumlu ya da özel bir yere koymasıdır. İyi bir izlenim bıraktığını gösteren net bir işarettir. Bir başka örnek. Grup içinde bir arkadaşını överken sana dönüp "Ama sen öyle değilsin tabii, sen daha" gibi başlayan bir cümle kuruyorsa bu sadece iltifat değil, aynı zamanda duygusal bir ayrıma işarettir. Seni ayırıyorsa zihninde de ayırmıştır ve bu ayrım genelde olumlu yöndedir. Ancak bu tür kıyaslamaları dikkatli okumak gerekir. Çünkü bazen test etme amacı da taşıyabilir. Seni kıskandırmak, senin tepkini ölçmek, hatta kendi duygularını gizlemek için de kullanabilir. Özellikle sen de onlar gibisin aslında gibi bir söylem varsa bu ya bir hayal kırıklığıdır ya da ilgiyi gizlemeye çalışan bir savunma mekanizması. Kadınlar bir erkeğe karşı ilgilendiğinde onun karakterini anlamak ister. Kıyaslama da bu sürecin bir parçasıdır. Seni tanırken aynı zamanda benim için uygun mu sorusunu da içeride çalıştırır. Bu nedenle kıyaslamalar hem bir övgü hem de bir değerlendirme olabilir. Eğer bu tarz ifadeleri sık duyuyorsan, kendini geri çekmek yerine açık ve dengeli bir tutum sergilemen önemlidir. Çünkü bu onun ilgisini kaybetmekten değil, sana daha çok yaklaşmak istemesinden kaynaklı olabilir. Bir kadın sana karşı derin bir ilgi besliyorsa, bunu açıkça söylemeden önce güvenini test eder. Ve bu testin en belirgin yollarından biri sana özel bir şeyler paylaşmaktır.
Küçük sırlar, kişisel anılar, ailevi durumlar ya da daha önce kimseye anlatmadığı bir düşünce. Eğer bunları sana anlatıyorsa bu seni sıradan bir tanıdık olarak görmediğini gösterir. Kadınlar genellikle iç dünyalarını herkesle paylaşmaz. Bu onlar için bir risk anlamına gelir. Bu yüzden bir kadın sana bunu pek kimseye anlatmam diye başlayan bir cümle kuruyorsa burada iki şey vardır. Sana güvendiğini gösterme ve aynı zamanda senin duygusal tepkini ölçme. Yani bu hem bir paylaşım hem de bir denemedir. Örneğin sana daha önce yaşadığı bir hayal kırıklığından, eski bir ilişkide yaşadığı bir güvensizlikten ya da çocukluğundaki bir ailevi meseleden bahsediyorsa bu oldukça kişisel bir açılımdır. Bu tür paylaşımlar genellikle duygusal bağ kurma isteğiyle yapılır. Çünkü insan kendini sadece değer verdiği kişiye açmak ister. Bazen bu sırlar daha basit şeyler olabilir. Gerçek düşüncelerini, küçük korkularını ya da toplum önünde göstermediği bir yönünü seninle paylaşabilir. Aslında kalabalık ortamlarda kendimi çok rahat hissedemem gibi bir cümle bile senin yanında daha açık olmak istediğinin göstergesidir. Bu davranış aynı zamanda sana bir sorumluluk da yükler. Çünkü sır vermek bir nevi seninle bu bağın nereye gideceğini görmek istiyorum demektir. Burada önemli olan senin bu güvene nasıl karşılık verdiğindir. Eğer dinlerken yargılamaz, gerçekten dikkatli olursan aranızdaki bağ hızla derinleşebilir. Ancak bu noktada dikkat etmen gereken bir şey var. Bu paylaşımlar her zaman romantik bir ilginin işareti olmayabilir. Bazen sadece bir dostluk kurmak isteyen biri de böyle davranabilir. Ama eğer bu kişisel paylaşımlar daha önce saydığımız davranışlarla göz teması, yakınlık, alaycı dil vesaireden birlikte geliyorsa o zaman aradaki bağın sadece arkadaşlık olmadığını anlayabilirsin. Kadınlar kendilerini açtıklarında aynı zamanda karşılarındakine bir davet gönderir. Bu açık bir duygusal alan teklifidir. Sen bu alanı doğru değerlendirirsen o da duvarlarını daha fazla indirecektir. Bir kadının sana olan ilgisini anlamak, bazen söylediklerinden çok, söylediklerini nasıl söylediğine ve ne zaman sustuğuna bakmakla mümkündür. Bu videoda kadınların ilgilerini açıkça ifade etmeden nasıl belli ettiklerini konuştuk. Her biri küçük gibi görünen ama birleştiğinde net bir tablo oluşturan işaretler. Göz teması, sessiz gülümseme, fiziksel yakınlık, alaycı bir dil, kıyaslama ve sır paylaşımı. Hepsi dikkatli bir gözle okunduğunda sana duygusal bir yönelimi gösterebilir. Bu işaretlerin her biri tek başına bir anlam ifade etmeyebilir. Ama eğer birkaç tanesi bir araya gelmişse burada bir tesadüften değil, bilinçli ya da bilinçaltı bir ilgiden söz etmek gerekir.
Kadınlar doğrudan konuşmak yerine genellikle davranışlarıyla mesaj verirler ve bu mesajları doğru okumak duygusal olarak sağlıklı ilişkiler kurmanın temelidir. Kendi hayatında benzer davranışlarla karşılaştın mı? Ya da bu anlatılanlardan birini geçmişte yaşadığını fark ettin mi? Yorumlar kısmında düşüncelerini bizimle paylaş. Ayrıca bu videoyu buraya kadar izlediysen, destek olduğunu göstermek için sadece stoacı yol yazman yeterli. Bu hem bize hem de bu içerikleri değerli bulan diğer izleyicilere moral olacaktır. Son olarak bu tür içeriklerin devamını istiyorsan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Her yeni videoda ilişkiler, psikoloji ve insan doğası üzerine daha derin konularla karşında olacağız. Stoacı yolda birlikte öğrenmeye devam edelim.